Sana kaç mevsimdir hasretim, kaç mevsim daha yolunu beklerim. Sana kaç desem de bu sevdadan beni dinleme, yanar yüreğim. Bende bu kader varken, bende bu simsiyah, nasıl da ağlamasın yüreğim bulutlarla. Bende bu kader varken, bende bu simsiyah, nasıl da ağlamasın yüreğim bulutlarla.
Vedalar vedalar bitsin elvedalar. Yüzünde ellerin, ellerin izi var. Gözünde hasretin, hasretinin resmi var. Bu saatten sonra ağlasam kaç yazar. Vedalar vedalar bitsin elvedalar. Yüzünde ellerin, ellerin izi var. Gözünde hasretin, hasretinin resmi var. Bu saatten sonra ağlasam kaç yazar. Sana kaç mevsimdir hasretim, kaç mevsim daha yolunu beklerim. Sana kaç desem de bu sevdadan beni dinleme, yanar yüreğim. Bende bu kader varken, bende bu simsiyah, nasıl da ağlamazsın yüreğim bulutlarla. Bende bu kader varken, bende bu simsiyah, nasıl da ağlamazsın yüreğim bulutlarla. Vedalar vedalar bitsin elvedalar. Yüzünde ellerin, ellerin izi var. Gözünde hasretin, hasretinin resmi var. Bu saatten sonra ağlasam kaç yazar. Vedalar vedalar bitsin elvedalar. Yüzünde ellerin, ellerin izi var. Gözünde hasretin, hasretinin resmi var. Bu saatten sonra ağlasam kaç yazar.
Ne oldu?
Birisi ambulans arasın.
Ne oldu?
Ne oldu, ne oldu?
Telefon Telefon. Dur.
Ne oldu? Çabuk çabuk. Çabuk arasana ya. Ne oldu, ne oldu?
Oğlum daha çıkmıyor ki.
Sen de nasıl bir...
Begüm yazıyor, onu arayayım.
Ne oldu?
Alo. Begüm Hanım. Burada bir... Ben Veysel. Kimliği var mı bak?
Kimliği, kimliği.
Kimlik yok.
Yok.
Ama sizin akrabanız herhalde.
Yok.
Bakayım adına. Burak, Burak. Ben Burak yazıyor çünkü. Tamam. Kapattım Begüm Hanım.
Ambulans ara.
Alo ambulans. Burada
Neredeyim ben?
bir adam bayıldı.
Tamam tamam.
Neredeyim ben?
Tamam tamam, sorun yok birader.
Kimsin lan?
Birader.
Bayıldı.
Kimsin lan sen?
Birader tamam. Bayıldı.
Bayıldım biz bir vatandaşız, kalk kalk.
Bayıldı.
Kimsin lan?
Kalk kalk.
Vatandaş. Kalk.
Kalk birader ya, bayıldın, kalk kalk. Biz olmasa ölüydün ya, kalk.
Kalk.
Ulan sana mı? İşte el alemin derdi lan. He?
Ben sana ne yaptım?
Arkadaşım bırak lan.
Ulan ben şimdi...
Ben vatandaştım abi. Seni kurtarmakta mı sıcak? Abi. Seni kurtarmakta mı sıcak? Abi.
Eyvah polis geliyor, peşimde polis var. Polis geliyor. Eyvah polis. Yakına gelecek. Hepiniz teröristsiniz. Yakına gel.
Aç aç. Arkam bu.
Yanına da gitmeyin benim hadi. Hayır hayır onu çekme. Teröristsin sen.
Bunu da çekeyim.
Şimdi ona...
Begüm tanımadın mı?
Ateş ya.
Teröristsin sen.
Bunu da çekeyim.
Begüm Begüm tanımıyorum ben be. Kimsin lan sen? Teröristsin lan sen. Tanımıyorum lan ben Begüm Begüm. Teröristsin lan sen. Korktun değil mi lan? Ondan çıkamıyorsun değil mi dışarıya? He? Allah kahretsin, mermi bitti.
Burak!
Kimsin sen?
Tanımadım Begüm.
Terörist misin sen? Niye peşimdesin sabahtan beri? Kimsin dedim sana. Kimsin dedim sana.
Sana.
Ben Begüm.
Ben tanımıyorum Begüm Begüm. Bırak. Bırak şu silahı. Yakına gel sen. Bırak şu silahı.
Bro.
Beni mi vuracaksın?
Sen.
Evet, seni vuracağım. Kimsin sen?
Sevdiğim kızı.
Ne? De beni mi vuracaksın lan?
Evet.
Tanımıyorum seni. Kim?
Burak! Burak! Özür dilerim.
Begüm. Seni. Seni. Seni.
Burak!
Kalbini dinle.
Burak!
Seni çok özledim. Niye benim başıma geliyor hep? Niye? Ben böyle olsun istemedim. Ben hiçbir zaman böyle olsun istemedim.
Önce hayal, sonra sen. İkiniz de beni terk edip gittiniz. Size hiç kızmıyorum. Beni terk edip gittiniz diye. Size kızmıyorum ama kendime kızıyorum. Aptallığıma. Aptallığıma kızıyorum. O çatışmalarda sizin yerinize ben olsaydım. Ben olsaydım şimdi böyle mi olurdu? İkiniz de yaşardınız. İkiniz de yaşardınız hayatta. Dün gece sen uyurken kızıla boyadım denizleri. Uçurumdan attım sessizliği. Haber saldım rüzgarlara. Fısıldasınlar kulağına. Seni ne kadar ama ne kadar çok özlediğim. Begüm. Begüm. Niye? Niye benim başıma geliyor Begüm? Begüm. Seni çok seviyorum Begüm. Begüm.
Kaan. Oğlum. Kaan. Kaan bu ne? Kaan sana ders çalış demiyor muyum ben? Veli toplantısından geliyorum. Geçen hafta beni rezil ettim. Kaan. Kaan ben sana demiyorum. Kapat. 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 Geçen hafta veli toplantısında ne dedi? Türkçe 3. Ne bu 3? 3. Matematik 2. Ne bu böyle? Kaan sen adam olmayacak mısın? Kapat. Kapat içeri. Kapat. Kapat. Kaan bak seninle adam gibi konuşalım. Bak ben polis oldum bu yaşımda. Gel gel.
Burak! Burak!
Sen misin?
Evet.
Aa, ne oldu bir an? Bir an başım döndü. İyiyim iyiyim. İyi ki vurdum ben.
Hayır. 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 Begüm hayır. Begüm hayır. Begüm. Hayır. Hayır. Hayır!
Çalışalım madem sınava, ne yapalım? Günler sayılı İşte yok ya, şu Begüm'ü arayayım bir sorayım ne yapıyormuş. Alo Begüm, nasılsın? İyiyim canım, estağfurullah. He. Hayırdır Burak'tan ne haber var? Nasılsın? He. Allah, ben bunun bu kadar şey olduğunu bilmiyordum yani. Ha, başka kızlara da bakıyor. Allah'ım ya. Senin gibi güzel bir kız varken başka sana gül kokmuş. Her neyse, hamile olduğunu söylediniz mi Kaan'a? Ne yaptı? He. Olsun, belki sever doğunca. Kabullenecek artık kızım sizin evlendiğinizi. Burak da bir çocuğa söz geçiremiyor. Tabii. Evet, ben de şimdi sınavlara gireceğim. Açıklanmış sizin gibi olmak için. Hı hı. Evet ya. İnşallah kazanacağım. Kendime güveniyorum. Ben Burak görmedim bugün. Sen de değil miydi? He, şimdi bir yere gitti bilmiyorum ki. Tamam. Arayayım bir. Sorayım. Begüm seni arıyor. Sonra sana haber vereyim. Sonra arayıp konuşun işte. Hadi kapatıyorum. Arayayım da haber vereyim, tamam. Nerede acaba bu? Arasam. Neyse arayayım da kızı arayayım. Niye çağırdın beni buraya Burak?
Baba.
Begüm, bu iş buraya kadar.
Hazır.
Niye?
Ayrılalım.
Hadi ver ver.
Neden?
Ama senin gözün çok da geliyor.
Kaan istemiyor.
Bak farkında mısın?
Kaan'ın istemediği biriyle ben nasıl olabilirim?
Ya ben seni... Ver.
Hele ki eski annesi hayal olsa bile.
Ver.
Lütfen hayatımdan çıkıp git.
Baba.
Lütfen defol git.
Lütfen.
Ama.
Sevmedim ben seni hiçbir zaman.
Baba.
Sadece seninle eğlence olsun diye.
Nerede?
Kız gibi de ağlama. Sen bir kadınsın. Ağlama git.